Evet arkadaşlar, bugün asal sayılara bakacağız. Asal sayılar birden büyük olmak şartıyla bir ve kendisinden başka böleni ya da çarpanı bulunmayan sayılara asal sayı denir. Şimdi asal sayılar kümesini vermiş bize. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 şeklinde devam ediyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Tabii biz tanıma göre gidiyoruz. Mesela 2'yi alalım. Şimdi asal sayılarda tanımda hangi kural var? Birden büyük olmak şartıyla. O halde 1 asal sayı değil. Hiçbir şekilde asal sayı olmuyor. Birden büyük olmak şartıyla 1 ve kendisinden başka çarpanı ya da böleni bulunmayacak. 2 sayısına bakalım. 2 sayısına baktığımız zaman şunu yazalım. Şimdi 2 sayısının çarpanları nelerdir? 1 çarpı 2'den oluşur zaten 2. Başka bir çarpanı bulunuyor mu? Hayır, yok. O yüzden 2'yi asal sayı kabul etmiş. 3 sayısına bakalım. 3 sayısının da aynı şekilde 1 ve 3'ten oluşur çarpanları. Başka da bir çarpanı olduğunu görmüyorum. O yüzden 3 de tanımda belirttiği gibi 1 ve kendisinden başka böleni ya da çarpanı yok. Yani 3 sadece 1'e ve 3'e bölünebilir. 2 sadece 1'e ve 2'ye bölünebilir. Ha, gelelim burada 4'ü almış mı arkadaşlar? Almamış. 4'e bakalım. 4'ü inceleyelim. 4 sayısını incelediğimiz zaman 1 çarpı 4 tamam. 4 sayısında 1 ile 4 vardır çarpan. Aynı zamanda 4 sayısının 2 çarpı 2 şeklinde bir çözümü de vardır. Yani 4 sayısının kendisiyle birden başka bir de 2 çarpanı bulunuyor. Tanıma uymadığı için o zaman 4 asal sayı olmuyor. 5 sayısı aynı şekilde, aradaki sayıları biz kontrol edelim. 6 sayısını almamış. 6 sayısına bakalım. 6 sayısının 1 ile 6, yani 1 ve kendisi çarpanıdır. 1'e bölünür 6, 6'ya bölünür. Ama 6 sayısının başka çarpanları da var sanki. 2 çarpı 3 şeklinde de yazılır 6. Yani 6 sayısının 2 ve 3 çarpanı da vardır. O halde 6 sayısı da asal değildir. Şuradan bakalım, bir tane daha örnek ele alalım. Mesela burada 21 sayısını almamış ya da burada bir 9 sayısını almamış. 9 sayısına bakalım. Neden 9 sayısı asal olamıyor? 9 sayısına baktığımız zaman 1 ile 9 evet çarpanı ya da böleni olabiliyor ama 9'un aynı zamanda 3 çarpanı var. Gelelim 21 sayısını kontrol edelim. 21 sayısı 1 ile 21'in çarpanlarından oluşabiliyor. Ama aynı zamanda 21 sayısı 3 çarpı 7'den de oluşuyor. Ne oldu? 3 ile 7 böleni oldu. Ya da 3 ile 7 çarpanı oldu. Ne oldu? Bu ifadeye, yukarıdaki tanıma uymadı. O yüzden 4, 6, 21 ve 9 sayıları asal olmadı. Zaten asal sayılar kümesinde bulunmuyorlar. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Şuraya yıldız atalım. Tek çift asal sayı 2'dir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü diğer çift olan sayılar mesela 4, 6, 8, 10 vesaire bu sayıların hepsinin iki çarpanı vardır. Kendisi ve birden başka. O yüzden 2 haricindeki diğer çift sayılar hiçbir şekilde asal olmazlar.